Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas oynayacağız. GTA San Andreas'ın devam etmesini istiyorsanız like ve abone olun. Yani bunun için bildirimleri de açın. İyi olur. Hadi başlayalım o zaman. Bir dakika. Lan dur, çıkma. Hayır, X rekor. Hayır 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 hayır. Hayır, olmaz. Dur dur. Oğlum devam et. Save almam lazım benim. Benim acilen bu oyunda save almam lazım.
Okay, but my mom warned me about girls like you.
Dur bir dakika, save almadan önce bir şey yapacağım. Bekle. Bekle, dur, bir şey yapacağım, bir şey yapacağım. Ya oğlum, şu sesi de kısacağım ha. Bir saattir ses gelmiyor. Bir dakika. Nerede? Bir dakika. Kanka ne için güldüğümü biliyorsunuz. Bilmiyorsanız kanka oynamadınız.
I'm the man. I'm the man. I know. You ain't never had
Nereye gittin lan? Oğlum 2 saattir gülüyordum ya. Çok iyi, bu kadarmış demek. Yalnız bu eskortlar paramızı da alıyor ya. Haberiniz olsun. Şuraya koyalım. Kanka bir görev yapalım. Bir görevi yapalım ya. İlk önce bir save alalım kanka. Bir görevi yaptım çünkü ben vale görevini yapmışım. Save'imizi aldık. Şöyle bir tamam.
Hey, homies.
What up, Carl?
What the fuck is going on? Do I look like a hooker to you?
What?
Those assholes keep saying shit to me.
Hey adamım, ne yapıyorsun sen be?
I'ma fuck him up.
Hold up, I got this. I need to go teach him a little respect, huh?
That's right.
Yeah. I've been thinking about getting me some new land anyway.
Ne oluyor? Portables. Bir dakika. Bir dakikalığına şuna bir bakayım. Tüm seyyar makinelerini imha edin ve ustabaşıyı öldürün. Tamamdır. Seyyar makinelerini imha edeceğiz.
My girlfriend gave me the booties.
Şöyle bir o zaman çömelelim. Şöyle çömel. Görmesinler çünkü. İmha için görmesinler. Ne çömeleceğim ya. Nasıl gideceğim? Hayır. Ne yapacağım abi ben? Üf, ya oğlum ben hiç bilmiyorum ki ya. İmha edeceğiz de ne yapacağız? Ah, tamam. Kanka.
Go ahead, make me hurt.
Yes. <clears throat> Kanka ben bir dakika. Şimdi evet, bir dakika bakayım. Kanka benim İngilizcem yok. Benim fazla İngilizcem yok. O yüzden Google'dan çeviriyorum. Çevirebilirim. Çevir. İnşaat makinelerinin taşınabilir yapılara yıkılmasına yardımcı olacak dostum. Yazıyor bir de burada. Tamam. Geri dön bakayım. Hemen şöyle bir gidelim.
Ha, evet, şurada bir inşaat makinesi gördüm. Lan! Lan! Lan görevim var lan!
Bring it on, buddy.
Aa! Lan hayır! Çık!
You pushing me, buddy?
Kanka görevi yapamayacağım.
Yeah, this is gonna be fun.
Sıra sende.
You dead, motherfucker.
Mal! Bir de şu yavşak var. Çık lan arabadan. Çık arabadan.
You don't need this no more. I'm having this.
Çekil.
I'm gonna mess you up.
Senin yüzünden bak ne yapıyorum bak. Oğlum artık yeter lan.
You gonna hate this. I like to share too. Thank you.
Mal. Şimdi ne yapacağım abi? Bir dakikam var daha. Hayır. Ben bununla ne yapacağım? Orospu çocuğu çekil ya. Ne yapacağım abi? Abi delirdim mi ben?
I needed a release all day.
Kanka ben bu görevi baştan başlatacağım. Hiçbir şey anlamadım. Görevle ilgili, neyle ilgili. Hiçbir şey anlamadım kanka ben bu görevle ilgili. Bilen var mı ya? Bir yorumlara yazsın ya. Yorumlara bir yazın ya. Kanka ne yapacağım?
Hey, thanks. I'm glad you like my clothes.
Hiçbir şey yapamıyorum. <laughs> Dur tamam anladım lan görevi, tamam. Araba yandı. Hayır hayır. Anladım evet, görevi anladım ama. Görevi anladım.
Dur hemen. Tamam. Şöyle koş. Hemen koş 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 koş. Koş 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 koş. Kanka ama elebaşını ben nasıl öldüreceğim, ustabaşını? Bunu bir yazın ya. Ben bunu nasıl öldüreceğim ustabaşını? Bak amına koyayım geliyor. Ez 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 mayonez. Neyse ben eziyorum. Başka ne var? Hı.
What's all that damn clatter? Holy crap, I didn't see nothing.
Tuvalet. Anlamadım ki bir şey. Bir dakika. Bana sakın bunu yapacağını söyleme. Bir dakika. Hayır. Lan. Şunu alacağız.
Oh, God, no! Oh, God. Oh, I'm gonna blow!
Orospu çocuğunun vuruşa bak.
Oh, my suit! It's ruined! Oh, God! The dead!
La katliam çıkartacaksınız bana. Oğlum siz
What did you expect? It's America.
5
Give me that.
Please, somebody help!
Amına kodumun oğlu. Bak. Yapma!
Çocuğu. Oo! Bir, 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 bir. Aa! Anam anam anam. Aa!
Oh my God!
You shouldn't have done that.
Amına kodumun oğlu. Ya seni de mi öldüreceğim lan? Ya ben Ya bana bunu yaptıracağım.
Come on, fool.
Kanka arabaya biniyorum. Çoğalıyorlar. Gel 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 sen.
Do you want a black guy?
Araya. Tamam.
Shouldn't have had that goddamn curse.
Can I have this?
Oh God, no! Oh God! Ah, I'm gonna blow! Oh, my suit! It's ruined!
Not me, you don't.
Kanka beni öldürür ya. Ben bu görevi yapamam. Öldürüyor.
Ah, you
Leave
Come on.
Kanka ben bu görevi tekrar yapacağım bak. Görevden bıkmayacağım ya. Bıkmayacağım abi. Bıkmayacağım. Tekrar. Gel abi. Görevi yapacağım. Bu görevi ben yapmadan durmayacağım. Yok. Yok öyle falan. İlk önce işçileri sırayla bir öldürelim. Sen
You enjoying yourself?
Tamam. Sırada Sırada sen var.
You should have ran away. I take that paper.
Siz bu
I'm gonna. It's the best you got.
Patlıyor.
You gonna regret that.
Orospu çocuğu atla!
Come on, fight me.
Atma atma!
You got scratch, huh?
Mal atma diyorum ya. Lan!
Atma atma. Oh.
Oh God, no! Oh God! Ah, I'm gonna blow! Oh, my shoot! It's run! Oh God! The snake!
Hey!
Senin amına koyacağım, bekle sen. Amına kodum.
I need this more than you, I think.
Al! İstemiyorum ya.
Okay, man. Do me a favor. Get out of here.
Yaptık, sonunda görevi yaptık. Doldur doldur. Ya kanka böyle yapmak da çok kötü ya. Harbiden böyle yapmak. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Evet arkadaşlar, görevimizin sonuna geldim.
Yeah, what?
Yo, man, it's Jethro, dude.
Hey, Jethro, what up?
Well, I was talking to Caesar and, well, don't get me wrong, dude. I mean, you are one out there dude when it comes to driving, man. But Caesar, he told us how many cars you get through, dude. And me and Dwayne were like...
Şimdi S'ye de gideceğiz. Ama önce
Hey, Caesar, the Yay leaving San Fierro, right?
Right, but they're using bikes, CJ, and they go cross country.
Not right now. I gotta check into some shit.
Tamam. Bölümümüzün sonuna geldik. Hadi görüşürüz diyorum. Bir görev bitti zaten. Hadi görüşürüz. Kapattım.